Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan, kargomuz geldi. Squishy mi neyim bilmiyorum. Şimdi açacağız. Hatta bugün 23 Nisan, hatta bugün oyuncak günü 23 Nisan olduğu için. Evet arkadaşlar. Kesmekte birazcık zorlanırız. Ama olmaz. Şimdi kesmeden inşallah. Aa, hamburgerim ne olacak? Allah Allah. Hamburger de sipariş. Bunu keselim. Ah. Anahtarlık olmasaydı keşke ama neyse. Çok kullanışlı. <laughs> Squishy. Ama dondurma bu.
Evet, bize göster Bade ne olduğunu.
Dondurma.
Aa, dondurma. Bu ne hediyesi Bade?
Ne?
Ne hediyesiydi bu?
23 Nisan.
23 Nisan neydi Bade?
Çocuk bayramı.
Evet.
Çocuk bayramımız, oyuncak günümüz kutlu olsun. Bay bay arkadaşlar.